Yani o doğa zehir olacak. Keşif geldi, keşfe de söyledi. Keşif de gördü. Şimdi gerçekleri inkar ediyor belediye başkanımız. Bilir kişiler elli beş bin ağaç diyor.
Evet.
O diyor ki dört, dört bin. Yani ağaç üç de olsa yani ağaçtır, kesme. Yani doğamız gidecek, köylerimiz gidecek.
Burada elli beş bin ağaç diyor. Bu adam hala ısrarında, söylediği gibi arkadaşım beş bin ağaç diyor. Ya bu beş bin ağaç nerede? Gidin bakın ya, koskoca bir orman, koskoca bir alan.
Görmüşler, başkanlarımız görmüş görmüş geldiler.
Ama
Başkanım geldi gördü ya başkanım.
Geldiler.
hayır geldi gördü. Orada yer, yer bellidir, saha bellidir, her şey göz önündedir.
Mustafa Bey
Ee, biz başından beri belediyeye söylemiştik. Orada da çağrıda da söyledik. Dedik ki daha uygun bir yer varsa araştırmaya girin, daha uygun bir yere götürelim yani.
Çok olumlu adımlar.
Orada da söyledik. Başından beri onu söyledik. Halen de onu söylüyoruz. Ama o günden bugüne yer meselesinden bir şey araştırmaya girilmedi. Gözüken biraz oydu. Ama geçen mesele diyelim ki bize verilen briefingde de e, dört veya beş yer üzerinde, yanlış hatırlamıyorum herhalde dört yerdi yani üzerinden bir çalışma yapıldığını, ki bu çalışma zaten daha önceden belirlenen yerlerdir bunlar, yeni değildi yani. Önceden belirlenen yerler. Belediyenin e, iddiası da oradaki en azından bizi aydınlatan arkadaşların iddiası da diyorlar ki biz bütün o yerleri, dört yerin üzerinde çalışma yaptık ama sonuçta en uygun yer bütün bilimsel raporlar burayı gösteriyor diye arkadaşlarımızın da iddiası var. Şimdi hani biz böyle bir bilimsel bir çalışmaya parti olarak girmedik yani orası mı hakikaten burası mı, onu gerçekten biz bir şey desek biraz kendi boyumuzu aşmış oluruz yani çünkü o teknik, bilimsel bir şeydir. Yani hangi yerde uygundur, nasıl uygulanacak şeyi falan. Ama bildiğimiz bir şey var ki e, sonuçta bir rahatsızlık var. Bütün çevre köylerin ciddi bir tepkisi vardır ve bu tepki bir noktada dikkate alınmalı ve bu tepkiye karşı bir yanıt da anlaşılmalıdır yani. Başka türlü olmaz bu işler.
Biz burada somut adımlar istiyoruz. Somut adım da şu başkanım, biz sizden şunu istiyoruz. Belediye meclisi, biz bu öneriyi belediye meclisine taşıyacağız. Belediye meclisi diyecek ki biz halka rağmen karar alamayacağız. Halka, halka karşımıza alamayacağız. Halka rağmen karar alamayacağız. Biz bu projeden meclis olarak biz bu projeyi desteklemiyoruz. Biz bu projeyi istemiyoruz. Halka rağmen bu karara, bu kararın alınmasını istiyoruz. Yani her, her kurumun kendi tavrını net açık koymasını istiyoruz. Yani burada şöyle bir durum. Biz de Maçoğlu burada karşı karşıya gibi ama değil. Yani diğer siyasi kurumlar net bir tavır takınmak, biz belediye bileşenlerinin net tavır halktan yana net tavır takınmasını istiyoruz.
Birinci derecede oradaki yerel halkın, bundan müzdarip olan halkımızın öncelikle bunun rızasını ve bununla uzlaşması gerekiyor bu, bu adım atıldığında. Burada bu adım atılmadı. Zaten bize orada konuşmayı yapan Mustafa Hoca'ydı.
Doğrudur.
Dedi ki bağımsız, gerçekten demokratik, Ee, özgür bir komisyon kurulsun. Bu komisyon e, hem köylülerin şeylerini yatırsın masaya, hem ilin ihtiyacını yatırsın masaya. Bir karar versin, hepimizin arkasında duralım. Dedik mi? Dedik. Şimdi biz hala bu kararımızın arkasında mıyız? Arkasındayız. Yani bizim öyle bir belirsizlik bir şey durumumuz yoktur. Belli bir bölgeyi kapsayacak şekilde bir referanduma gidelim. Örnek yani. Bu bir örnektir. Yani olur mu olmaz mı ya da yanlış mı doğru mu bilmiyorum. Şu anda aklıma gelen. Örnek diyelim mesela arkadaşın önerdiği gibi bütün meclis üyelerini, bütün belediye meclis üyelerini ve il genel meclis üyeleri de dahil olmak üzere bir araya getirelim. Bir yerde bir toplantı yapalım. Bunun şeylerini koyalım. Herkes burada böyle tarafsız şey yapma koşulu sağlamadan orada tartışılsın, bir karar alınsın, çıkılsın.
Tunceli'de Kadir Demir'in EMEP Partisi'nin başkanı olarak şikayetçi olmayalım mı yani? Mesela bizim de öyle bir sorunumuz var. Şimdiye kadar ben sizi e, tamam açıklamalar yaptınız ama yani bize önderlik yapmanızı isteriz. En azından örgütlüğün ne olduğunu bilen insanlarsınız. Yani bir partinin şeysiniz. Yani biz hiç yanımızda görmedik sizi.
Nerede görmediniz?
Mesela yani hiç alanda yanımızda yoksunuz.
Abi
Yani mesela e, hani
Şimdi o meselede şöyle bir şey var bak. Siz şimdi yani neydi o?
yani
İsim neydi ya? Yusuf Ali. Yusuf Ali. Şimdi bugüne kadar bir ortada bir araştırma şeyi dönüp duruyor yani bugüne kadar. Yani bir tutum belirleme bakımından onun için şimdi arkadaş da diyor, Yusuf Ali de diyor ki yani illa da bizim yanımızda durun. Biz bugüne kadar gözlemlediğimiz şey şuydu. Belediye çağrı yapmıştık. Daha sonradan bizi çağırırken bir kez de kendilerine söyledik. Orada da söyledik. Yani bundan kaç gün, on beş gün önce falandı çağırdılar bizi, şey yaptılar. on beş gün önce de söyledik kendilerine. Siz daha bizi ikna edecek bir bilimsel rapor ortaya koymadınız yani. Ondan sonra TMMOB'un raporu bir açıklama yaptı dedik. Yani burada bağımsız kuruluşlar var. Bir, bunlar gelsin elimize ki biz ona göre bir tutum alalım. Şimdi biz ortadaki bütün bilimsel değerlendirmeleri hepsinin toplamı üzerinden bir taraf oluruz yani. Ama bir de onun başka bir tarafı vardır. Bir de halkın tepkisi vardır. Bilimsel raporlar diyelim ki çok haklı olarak dedi ki şeyde yapılsın. Tek yer burasıdır. Ama buna rağmen de burada binlerce insanın tepkisi var. Evet. Değil mi? Bunu da biz dikkate alırız ayrıca.
Kendisine solum diyen, sosyalistim diyen, bak buraya çok iyi dikkat edin. Bir parantez açın, bakın gidin mezarları gezin. Her mezarda geçmişte, geçmişte sosyalizmi savunan en azından her mezarlıkta altı kişi yatıyor.
O, biz o dönemin insanlarıyız. Hep o dönemin insanlarıyız. Biz o dönemin insanları, biz halka gidiyorduk. Halk bize gelmiyordu. Ama şimdiki olaya bakın bir. Biz size geliyoruz. Biz diğer partilere gidiyoruz. Biz kendisine demokrat diyene gidiyoruz. Biz kendisine sosyalizm diyene gidiyoruz. Gitmediğimiz kapıyı bırakmıyoruz. Gene aynı şeyi söylüyor. Şimdi biz diyoruz ki kardeşim yaşam alanımıza dokunmayın. Diyorlar ki durun biz bir tartışalım. Biz diyoruz ki kardeşim otuz sekizde kefensiz yatan insanlarımız var orada. Diyorlar, diyorlar ki durun biz bir tartışalım, bilim adamlarını getirelim. Biz diyoruz ki yaban hayatı orada yok ediyorsunuz. Diyorlar ki bize ötede yahu biraz sabredin. Şu hakkınızı inkar etmemem lazım. Şu hakkınızı inkar etmemem lazım. En bu Dersim'de en olumlu tavrı takılan E M P'lerdir. Bunu ben her yerde de söylüyorum. Her alanda da söylüyorum. Benim doğup büyüdüğüm yerde, benim yaşam alanımda, benim kefensiz yatan, yatan ölülerimin üzerinde artı, artı benim jaru diyarlarımın üzerinde kimse tartışma yapamaz. İstemiyorum kardeşim.